Kardeşlerimizi şöyle bir alalım. Hele bir Mahmut bir yardımcı ol. Kardeşlerimizi bir alalım şöyle. Gelin çocuklar. Heh. Şöyle bir çıkalım. Ee, Özkan kardeşim, hazır mı ilahilerimiz?
Şöyle geç sen. Sen de böyle geç. Dönün birbirinize.
Evet, ilahiyi verelim. Haydi bakalım bir.
Kapatın ellerinizi.
Verelim ilahilere, başlasın değerli kardeşlerimiz.
Hak yolunda yürüyoruz, Hakka doğru gidiyoruz. Rahmetini umuyoruz, gel kardeşim bu kervana. Rahmetini umuyoruz, gel kardeşim bu kervana. Rahmet var beraberlikte, yürüyelim hep birlikte. Buluşuruz o mahşerde, gel kardeşim bu kervana. Buluşuruz o mahşerde, gel kardeşim bu kervana. Hakkı söyler dillerimiz, hak yolunda ilerleriz. Şer değil Hayra gideriz, gel kardeşim bu kervana. Şer değil hayra gideriz, gel kardeşim bu kervana. Kervanda doğruluk var, hak katına yolculuk var. Başımızda Rabbimiz var, gel kardeşim bu kervana. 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 Medine'den gelen kervan, yollarına kurban olam.
Efendimin ravzasında güllerine hayranım ben. Efendimin ravzasında güllerine hayranım ben. Sanki şemsi kamer yüzü sürmelidir iki gözü, bin bir hikmet dolu sözü dillerine kurbanım ben. Bin bir hikmet dolu sözü dillerine kurbanım ben. Zülcelalim övmüş yaratmış, şükür bize Rasul kılmış, ismini ismine yazmış, cemaline kurbanım ben. İsmini ismine yazmış, cemaline Cemaline kurbanım ben. Rabbim sana etmiş nazar, aşık olan dertli yazar. Nur sancak bizi de sar, Resulullah'a kurban olam. Nur sancak bizi de sar, Resulullah'a kurban olam. Nur sancak bizi de sar, Resulullah'a.
Hu eyvallah illallah Muhammedun Resulullah. Hu.
Gelin bakalım çocuklar. Şöyle geçin bakalım.
Gelin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi.
Maşallah, barekallah. Maşallah, barekallahu lena fi.
Şimdi niye Yasin'i?
Evet. Semazenlerimizi gördünüz mü? Maşallah ya.
İsimlerini soralım mı?
Maşallah, barekallah. Söyle bakalım evladım ismini.
İsmim Yasin Ensar.
Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Beş buçuk yaşındasın. Peki seni baban yetiştirdi mi yoksa deden mi yetiştirdi?
Dedem.
Maşallah. Seni alalım evladım. Senin ismin ne?
Efe Ünal.
Tamam. Kaç yaşındasın?
Yedi.
Deden mi yetiştirdi seni de?
Evet.
Peki döndüğün zaman senin başın dönüyor mu?
Biraz.
Biraz.
Mail oldum bahçesinde hurmaya, mail oldum bahçesinde hurmaya, takatim kalmadı asla durmaya, takatim kalmadı asla durmaya. Ol Medine Ravzasını görmeye, görmeyince alma ya Rab canımı, görmeyince alma ya Rab canımı. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Aşık olan bu fani neylesin, aşık olan bu fani neylesin, salatu selamla yer gök inlesin, salatu selamla yer gök inlesin. Medine'ye varıp mesken eylesin, varmayınca alma ya Rab canımı, varmayınca alma ya Rab canımı. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Hak nasip eylesin, biz de varalım. Hak nasip eylesin, biz de varalım. O çöllerin sefasını sürelim. O çöllerin sefasını sürelim. Ravzasın eşine yüzler sürelim. Sürmeyince alma ya Rab canımı. Sürmeyince alma ya Rab canımı. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.